Merhaba kıymetli arkadaşlar. yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem birinci örnek yazılı soru ve çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Yazılımız yüz puan üzerinden değerlendiriliyor. İlk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz görsel bir soru. Ah keşke evimi sırtımda taşımak zorunda kalmasaydım. Hadi taşıyorum, bari seninki gibi bol desenli ve renkli olsaydı. Sevgili arkadaşım, ressam olan bir tırtıl var. Seninle ona gidelim. Evini rengarenk boyat. Yalnız evinin üzerinde olması çok güzel bir şey. Çünkü yağmur yağınca hemen içeri saklanıyorsun. Nerede olursan ol hiç ıslanmıyorsun. Doğru söylüyorsun. İyi ki saklanabileceğin bir ev var. Rengi güzel olsa da olmasa da beni yağmurdan koruyor. Bu konuşmada insana ait özelliklerden hangisi yoktur? Evet, hemen A'ya baktığımızda özenti diyoruz. Özenti ifadesini bakın nereden görüyoruz? Seninki gibi bol desenli diyerek özentiyi buradan görebiliyoruz. Evet, B'ye baktığımızda ise hak verme. Bakın hak vermeye bakalım. Doğru söylüyorsun diyerek bakın hak vermeyi görebiliyoruz. Evet. C'ye baktığımızda şikayet etme. Şikayet etme ile alakalı herhangi bir şey var mı? Evet, hemen bakalım. Ah keşke evim sırtına taşımak zorunda kalmasaydım diyerek bakın burada da ne var? Bir şikayet var. Bu sebeple Ceyhan'da eliyoruz. Bu, o zaman bu sorumuzun doğru cevabı kandırma diyeceğiz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki deyimlerden hangisi geçersiz bir takım nedenler ile ileri sürerek istenilen işi yapmaktan kaçınmak anlamındadır? Hemen bakalım. A. Pamuk ipliğiyle bağlanmak. Buradaki kastettiği anlam nedir? Sağlam bir dayanağı bulunmayan anlamında. İğne ipliğe dönmek ise aşırı derecede zayıflamak anlamında kullanılmıştır. İpe un sermek, evet, aradığımız cevap budur aslında. Geçersiz bir takım nedenler ileri sürerek istenilen işi yapmaktan kaçınmak anlamında kullanılmış. Denizli'ye baktığımızda ise ipin ucunu kaçırmak, ölçüyü kaçırmak anlamında kullanılmıştır. Bu sebeple ikinci sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Lütfen dikkat edelim. Karşılaştırmalarda bakın ne istiyoruz? İki unsurun kıyaslanmasını istiyoruz.
A'ya bakalım. Başka ülkelerin şiiri bizimki kadar zengin değil. Başka ülkelerin şiirleri ile bizim ülkemizin şiirlerini karşılaştırdığı için evet, burada karşılaştırma yapılmıştır. B'ye bakalım. Birçok usta şairimizin olması şiirimiz için bir şanstır. Hayır, burada karşılaştırma yoktur. Şairler ülkelerinin ulusal kahramanı olarak anılırlar. Burada da karşılaştırma yoktur. Denizli'ye baktığımızda şiir alanında yaptığı çalışmalar ile tanınıyordu. Burada da karşılaştırma yoktur. Bu sebeple üçüncü sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyoruz. Dördüncü sorumuza bakalım. Cümlesinde aşağıdaki anlamlardan hangisi vardır? Hele ödevlerini yapma da göreyim seni. Anne babalarımız genellikle bunu niçin kullanılır? Evet, kullanır. Cesaretlendirme için değil. Korkutma, evet korkutma için kullanılır. Özendirme, hayır. Meraklandırma, hayır. Bu sebeple dördüncü sorumuzun doğru cevabı B, korkutma diyoruz. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde oluş fiili kullanılmıştır? Oluş fiilinin özelliklerine baktığımızda zamanla gerçekleşen eylemler olacak. Zamanla, irade dışı olacak. Yani insanın kendi isteğinin dışında gerçekleşecek. Onu koyduğumuzda mantıksız olacak. Hemen bakalım. Kış aylarında hava daha erken kararıyor. Evet, kararmak fiiline bakıyoruz. Zamanla gerçekleştirmiştir. Evet, onu koyduğumuzda onu kararıyor mantıksız oluyor. O zaman bu sorumuzun doğru cevabı Adana'dır. İstediğin kitapları sana yarın getireceğim. Evet, getireceğim, getirmek onu getirmek olduğu için iş fiilidir. Eliyoruz. Sonunda günlerdir aradığım kalemi buldum. Onu bulduğum anlamında kullanabileceğimiz için iş fiilidir. Eliyoruz. Senelerdir bir mahallede oturuyoruz dediğimizde ise oturmak bir durum fiilidir. Bu sebeple cevabımız Adana, yani kararıyor. Altıncı sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerden hangisinde dokunmak sözcüğü sağlığını bozmak anlamında kullanılmıştır? Biliyorsunuz ki Türk Dil Kurumu'na göre dokunmak sözcüğünün cümleye kattığı birçok anlam vardır. Hemen bakalım. Söylediği sözler yöneticilere çok dokunmuş. Burada etkilemek anlamında kullanılmıştır. B'ye bakalım, yemekler bitti ama bulgur pilavına kimse dokunmadı dediğimizde el sürmemek anlamında kullanılmıştır. Bu sebeple bunu da eliyoruz. Ceyhan'a baktığımızda kızartma türü yemekler benim mideme dokunuyor dediğimizde evet, mideme dokunmak sağlığını bozmak anlamında kullanıldığı için aradığımız cevap Ceyhan'dır. Bu çocuğun acıklı hali bize çok dokundu dediğimizde ise duygulandırmak anlamında kullanıldığı için Deniz'i eliyoruz.
Yedinci sorumuza baktığımızda cümlesinde aşağıdaki anlamlardan hangisi vardır? A. Özlem, B. Öfke, C. Sitem, D. Pişmanlık. Bu kadar büyük acılar çekeceğimi bilseydim zamanında derslerime çok çalışırdım. Geçmişte yapmış olduğumuz ya da yapmamış olduğumuz eylemlerden dolayı yaşadığımız duyguya biz ne diyoruz? Pişmanlık diyeceğiz. Bu sebeple özlem olamaz, öfke olamaz, sitem olamaz. Cevabımız Denizli'dir. Sekizinci soruya baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde üzülme anlamı yoktur? Lütfen soru köküne dikkat edelim. Doğduğum yerleri görünce içimde ince bir sızı duydum. İnce bir sızı duymak üzülme anlamındadır. Bu sebeple eliyoruz. B. O canım çiçekler susuzluktan soluvermiş. Evet, canım çiçekler derken bir üzülme anlamını görüyoruz. Palyaçoyu görenler ona şaşkın şaşkın bakıp geçiyordu. Burada herhangi bir üzülme anlamı olmadığı için sekizinci sorumuza Ceyhan diyeceğiz. Denizli'ye baktığımızda bir yıllık emeğimiz bir saat içinde yok olup gitmişti. Bakın bir yıllık emeğinin gitmesinden dolayı bir üzüntü yaşıyor. <clears throat> Dokuzuncu sorumuza baktığımızda buna göre diyoruz arı hangi çiçeklere konmalıdır? Demek ki yönergeyle alakalı bir ne yapacağız? Bilgi alacağız. <clears throat> Arı sadece aynı anlamları taşıyan, aynı anlamı taşıyan cümlelerin başındaki çiçekten bal özü toplayabilmektedir. Hemen bire bakalım. Dünyada anne sevgisinden değerli bir sevgi yoktur. Yani en değerlisinin anne sevgisi olduğunu söylüyor. İkiye bakalım. Anne sevgisinin de öteki sevgilerin de bir değeri vardır. Bakın anne sevgisine eşdeğer öteki sevgilerden bahsediyor burada. Üçe bakalım. Yeryüzünde sevgilerin en üstünü anne sevgisidir. Bakın birinci ile üçüncü aynı anlama gelecek şekilde kullanılmıştır. Dörde bakalım. İnsanlar annelerini öteki annelerini öteki yakınlarından ne diyoruz canlarım bakın öteki yakınlarından daha çok sever diyoruz bakın. Daha çok sever. Burada bakın daha çok sever dediğimizde ise bir kıyaslama söz konusudur. Bu sebeple dördü de eliyoruz. Onun için bu sorumuzun doğru cevabı bir ve üç yani Bursa diyeceğiz. Hemen onuncu sorumuza geçelim. onuncu sorumuz altı çizili sözün bu cümleye kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Bu mektupla sana içimi döküyorum. İçimi dökmek demek dertleşmek anlamında kullanılmıştır. Dertleşmek.
Peki hemen bakalım tatlarım. A. Kendi durumuna acımak. Hayır. B. Sıkılıp bunalmak, benliğini sıkıntı kaplamak. Hayır. C. Bir durumun acısını derinden duymak. Ceyhan diyoruz. Bu da eliyoruz. Ama Denizli'ye baktığımızda derdini anlatmak, yani dertleşmek anlamında kullanıldığı için onuncu sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir diyoruz. on birinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki cümlelerin hangisinde dağılmak sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır? A. Son golü de yiyince takım dağıldı. Bakın burada mecaz anlamda kullanılmış olan kelimeye bakıyoruz. Dağılmak sözcüğü, evet, takımın dağılması, evet, bir şeyin bozulması, işte ortaya saçılması anlamında kullanılmadığı için evet aradığımız cevap Adana. Oyuncaklar evin her köşesine dağılmış. Bakın etrafa yayılmış anlamında kullanılmıştır. Rüzgar şiddetlenince kızın saçları dağıldı. Bakın burada bozulmak anlamında kullanılmıştır. Yine gerçektir. Patatesler ortalığa dağıldı. Bakın yayılmak anlamında kullanıldığı için bunu da eliyoruz. on birinci sorumuzun doğru cevabı Adana'dır. on ikinci sorumuz bir şiirden esinlenmiştir. Şiire hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir? Duyguya bak, duyguya bakıyoruz. A. Özlem, B. Pişmanlık, C. Sitem, D. Yaşama sevinci. Yola çıkınca her sabah bulutlara selam ver. Atlara, otlara, insanlara selam ver. Bakın burada mutlu, huzurlu bir ortamdan bahsediyoruz. O zaman özlem olabilir mi? Hayır. Pişmanlık var mı? Evet, yaptığı ya da yapmadığı bir eylemden dolayı yaşadığı bir duygu var mı? Hayır. C. Sitem var mı? Bir kişiye olan serzeniş var mı? Hayır. Ama yaşama sevinci evet vardır diyoruz. on ikinci sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir. on üçüncü sorumuza baktığımızda bir grafik sorusu, tablo sorusu. Tabloda yapılan işaretlemelere göre sembollerle gösterilen yerlere hangi fiiller getirilmelidir? Hemen bakıyoruz. Burada yıldız ile gö- gösterilen yere iş fiili getireceğiz. Evet, dikdörtgen ile gösterilen yere oluş fiili, daire ile ilgili yere ise durum fiili getireceğiz. Hemen baktığımızda ise canlarım bakın, iş fiilleri biliyorsunuz ki onuyla mantıklı bir cümle oluşturacaktı. Onu bayatladı dediğimizde olmuyor eliyoruz. Onu oturdum dediğimizde olmuyor eliyoruz. Hemen diğerlerine bakalım. Onu okudum, evet mantıklı. Onu çizdiler, evet mantıklı.
Evet, burada hemen ben daireden devam etmek istiyorum. Yani elips şeklindeki daireden. Evet, oluş fiilleri biliyorsunuz ki, pardon canlarım, durum fiilleri biliyorsunuz ki nedir? İnsanın kendi iradesiyle olacak ama onu koyduğumuzda mantıksız olacak. Hemen bakalım bu sorumuza. Bakın daireye baktığımızda ise evet hemen kalktık diyoruz. Onu kalktık. Evet, olmadı. Ama uzadı kelimesi bakın zamanla gerçekleşen bir eylem olduğu için bu nedir? Oluş fiilidir. Bu sebeple Denizli'yi de eliyoruz. Peki ne istiyoruz? Evet, dikdörtgen olan yere oluş fiili gelecekti. Küflenmek, acıkmak zamanla gerçekleştiği için bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan'dır diyeceğiz. on dördüncü sorumuza geldiğimizde ise aşağıdaki hangisi bu şiirde anlatılan duyguyu ifade eder? Evet, içim dışıma çıktı. A'da, B'de içim içime sığmıyor. C'de içim cız etti. D'de içim içimi yiyor. A'ya bakalım. A'da midesi bulanmak anlamında. C'de içim cız etti, üzülmek anlamında. D'de kıvranıp durmak anlamında. Bursa'da ise sevinmek anlamında. Hemen bakıyoruz yukarıdaki şiirimize. Her gün daha başka açıyor çiçek. Gökyüzü daha mavi gittikçe. Güneş daha rengarenk dediğimizde bakın bir sevinç ifadesi olduğu için bu sorumuzun doğru cevabı on dört Bursa diyeceğiz. on beşe bakalım. Aşağıdaki fiillerden hangisinin mastarı yanlış gösterilmiştir? Biliyorsunuz ki mastarlar kip ve kişi çıkartıldıktan sonra geriye kalan kısımdır. Sevindim diyoruz tatlarına bakın. Kip ve kişisini çıkartalım. Geriye ne kalır? Sevinmek kalır. Ama burada sevmek yazdığı için evet burası yanlış gösterilmiştir. Diğerine bakalım. Uyuttuk. Burada bakın tık tik tuk tuk kip ve kişiyi çıkartıyoruz. Uyutmak doğrudur. Bakacaklar dediğimizde bakın hemen kip ve kişiyi çıkartıyoruz. Geriye bakmak kalıyor, doğrudur. Oturuyoruz dediğimizde bakın hemen kip ve kişi kısmını çıkartıyoruz. Geriye oturmak kalır, doğrudur. Bu sebeple on beşinci sorumuzun doğru cevabı Adana'dır diyeceğiz. Geldik on altıncı sorumuza. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eylem haber kipiyle çekimlenmemiştir? Haber kipleri biliyorsunuz ki zaman anlamları taşır. Bizim haber kiplerimiz Türkçemizde beş tanedir. Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve hepsini kapsayan geniş zaman diyoruz. Hemen sorumuza bakalım tatlarım. Saatlerce ablasından haber bekledi diyoruz bakın. Dı di du dü görülen geçmiş zaman. O zaman ne yapıyoruz? Adana'ya geliyoruz. Bu davranışların onu üzüyor dediğimizde yor eki şimdiki zaman ekidir. Zaman anlamı taşıyor. Bu sebeple Bursa'yı deliyoruz.
C'ye baktığımızda iki gün sonra ateşi düşmüş dediğimizde duyulan geçmiş zaman vardır. Bu sebeple Ceyhan'ı eliyoruz. Hemen kardeşinin yanına gitsin dediğimizde bakın burada gitsin emir kipi olduğundan zaman anlamı taşımaz. Bu sebeple doğru cevabımız Denizli'dir. on yediye bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük kılış bildirmektedir? Evet, kılış fiilleri biliyorsunuz ki iş fiilleridir. Onu koyduğumuzda mantıklı olacak. Her gün çamaşır yıkıyor dediğimizde bakın, onu yıkıyor dediğimizde mantıklı olduğu için evet aradığımız cevap aslında Adana'dır. Bursa'ya bakalım. Durup dururken ağlıyor dediğimizde bakın ağlamak durum fiilidir. Adam her saat acıkıyor dediğimizde acıkmak oluş fiilidir. Denizli'ye baktığımızda baharda ortalık yeşeriyor diyoruz. Bakın yeşermek bir oluş fiilidir. Bu sebeple on yedinci sorumuzun doğru cevabı Adana yıkıyor fiilidir. on sekizinci sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerden hangisinde çekimli fiil kullanılmamıştır? Çekimli fiil demek biliyorsunuz ki bir fiilin bir fiilin kip ve kişi eki almış halidir. Hemen bakalım Adana'mıza. Aylin çok sabırlı ve anlayışlı bir insandır. İnsan kelimesi fiil olmadığı için ne yapıyoruz? Çekimli bir fiil olamaz diyoruz. Evet, cevabımız Adana. B'ye bakalım. Çocuğun ayakkabıları çok eskimiş. Eskimek fiiline duyulan geçmiş zaman gelmiştir. Ceyhan'a bakalım. Çamaşırların hepsini güzelce katladık. Dı di du dü görülen geçmiş zaman gelmiştir. Seni burada gördüğümde çok sevindim dediğimizde yine dı di du dü görülen geçmiş zaman gelmiştir. Bu sebeple A çekimli fiil olamaz. on dokuzuncu sorumuza baktığımızda aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman anlamı yoktur? Bilirsiniz ki zaman anlamı taşıyan haber kipleriydi. Evet, haber kiplerimiz nedir? Görülen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman diyoruz. Ama bakın yoktur. Biz bu mahalleye yeni taşındık. Taşındık dediğimizde bakın dı di du dü görülen geçmiş zamandır. B'ye baktığımızda bunları çocuklara vereceğim acak ecek eki gelecek zamandır. Bu sebeple bu da zaman anlamı taşır. C'ye baktığımızda saçları bir sene içinde epey uzadı diyoruz. Bakın uzadı. Dı di du dü yine görülen geçmiş zamandır. Bu sebeple Adana, Bursa ve Ceyhan'ı eliyoruz. D'ye baktığımızda oraya sen de gitmelisin diyoruz. Bakın malımeli nedir? Gereklilik kipidir. Asla zaman anlamı taşımaz. Geldik son sorumuza. Son sorumuz, evet, bu kişiler konuşmalarında başarılı insanların hangi özelliğini söylememiştir diyoruz bakın. Söylememiştir. A. Bu tarz sorularda şıklardan gitmek her zaman faydalıdır.
A. İnsanları etkilemeleri, B. Çalışkan olmaları, C. Amaçlarına ulaşmak için çalışmaları, D. Kendilerini beğenmeleri. Hemen bakıyoruz. Başarılı insanlar idealisttir. Hedeflerine doğru ilerlerken asla yorulmaz ve zorluklardan yılmazlar. O zaman ne diyoruz bakın, amaçlarına ulaşmak için çalışmaları Ceyhan'ı eliyoruz. İkincisine baktığımızda insanları idare etmeyi iyi başarırlar. Ayrıca tembelliği ve uyuşukluğu hiç sevmezler. O zaman çalışkan olmaları diyebilir miyiz? Evet, bundan dolayı da Bursa'yı eliyoruz. Son pasajımıza baktığımızda onlar söz ve davranışlarıyla etrafındakileri etkilerler diyoruz bakın. Buradan dolayı da insanları etkilemeleri yani A şıkkını eliyoruz. Bu sebeple Denizli boşta kaldığı için bu sorumuzun doğru cevabı Denizli'dir diyoruz. Kıymetli öğrencilerim, anlattıklarımız yazılılarla birçok konuda örtüşüyor. Şimdiden başarılar diliyorum. Evet, e, sizler çok kıymetli olacağına inandığım bilgilerle baş başa bırakarak sizleri evet görüşmek diliyorum.